Kameramı geri ver. YouTuber kamerası o. Kameramı geri ver. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şaka yaptım oğlum, ben küçüğüm. Bugün Mehmet'le beraber ne oynayacağız? Söyle. Söyle. Ne oynayacağız? Söyle. Söyle. Söyle.
Content warning, content warning, content warning.
Hadi bakayım. Hadi giriş yapacağız daha ya. Geç. Aa, oğlum. Oğlum döveceğim seni. Şimdi 3, 2, 1. Dur başlatamadım yine.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok kötü bir yere düştük arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Buranın içerisine gelişine. <laughs> Ya oğlum ya. O zaman size de bir geçiş yapalım mı? Arkadaşlar da bir geçiş. Hop balacım. Arkadaşlar geldik buraya.
75.000 derece mi?
Arkadaşlar burası neresi? Burada yemek var. Allahu Ekber.
AFK'yim lan ben.
Ya oğlum ne AFK'sı? Heh.
Zorba.
Arkadaş geldi. Gelsene. He tamam, ben korkarım buradan. <laughs> Oyun amacı arkadaşlar, biz YouTuber'ız ve böyle buralar gemiymiş. Biz de sualtı şeyimizle geliyoruz. Buralara videomuzu çekiyoruz. Amacımız izlenmek. Aa, buton örümcek. Aa, sakın ona basma, seni döverim.
Oo, oo. Kanka bak.
Aa, amcam gelmiş. Amcam. Amcam. Ah ah, yeme beni. Arkadaşlar beni yiyor. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar beni yiyor. Arkadaşlar. Ah. Sakat dayı.
Kanka.
Sakat dayı.
Hayır dayı yapma.
Ah ah arkadaşlar. Beni yiyor. Beni yiyor. Ah. Son anda kurtulduk arkadaşlar burada.
Kanka. Hoy.
Uy, ya biraz koşalım.
Ben kamera versene 2 saniye. Bir şey yapacağım.
Al.
Bir dakika. Göt kini. Bir dakika.
Ya.
Yürü git dayı. Ya yürü git sen de.
Oha, oha! Bulduğum şeye bak. Bulduğum şeye bak. Acil bak.
Bir dakika.
Modern flashlight. Oğlum bu ne?
Bir dakika.
Aa! Kanka yardım et.
Ya ben niye giremiyorum?
Yardım et. Yardım et. Yardım et. Kaskımı geri ver.
Arkadaşlar, arkadaşlar al kamerayı, kamerayı al.
Kaskımı geri ver. Kırma, o benim kaskım.
Flashlight'ı var. Kanka! Mikser kafa! Mikser kafa!
Mikser. Aa, geliyor. Nerede mikser?
Fuck off!
Burada. Hadi bakayım.
Mikser burada!
Merhaba. Merhaba.
Mikser? Mikser! Mikser!
Aa!
Kanka? Hayır!
Arkadaşlar bana da alın.
Hayır! Örümcek kafa!
<laughs> Oğlum çok komik.
Hayır!
Oo! <laughs> Uuu, aşırı zor bir yerde.
Hayır.
Oo. Baya zor bir yer bu arada arkadaşlar. Şöyle bakmayın.
Hayır.
Bu arada arkadaşlar Discord kapandı. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Neyse biz dünya gelince geri gelelim. Bu arada arkadaşlar beni duymuyor. Ölünce mikrofonlar kapanıyor, duymuyor yani. Biz bilerek kapamıyoruz. Öyle diyeyim. Doğduk arkadaşlar. Şimdi o Eşekistanlı'yı bulacağız. Eşekistanlı buradayım. Ne yapıyorsun? <clears throat> Hadi Maymun Bey. Koy şunu da izleyelim. Öyle uşağım şu makineye koy da film izleyelim. Bak mikser kafa bana şöyle bir daldı. Hayatım kaydı. <laughs> Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Hayır, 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 hayır.
Smaç basacağım. Smaç. Smaç. Aa, yardım edin. Arkadaşlar bacağım sıkıştı. Alırım CD'yi kaçarım. Hadi bakayım.
Hayır. Bende modem var. Sen modem verecektim CD bana verseydin.
Evet arkadaşlar çok kötü bir yere düştük arkadaşlar burası.
Evet arkadaşlar. Oha lan gerçekçi olmuş lan.
Arkadaşlar <laughs> burada yemek var.
Ya.
Aa, bu örümcek.
Ne oluyor?
Sakın ona basma, burada yok.
Oo, oo.
Çok komik.
Kanka bak.
Aa, amcam gelmiş. Amcam. Amcam. Ah, ah, yeme beni. Arkadaşlar beni yiyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar beni yiyor. Arkadaşlar. Ah. Sakat dayı.
Kanka.
Sakat dayı. Aa, arkadaşlar. Beni yiyor. Beni yiyor. Ah. Sonunda kurtulduk arkadaşlar buradan.
Kanka. Götka.
Yardım et. Yardım et.
Arkadaşlar,
Ya. Kaskımı geri ver. Kırma, o benim kaskım.
flashlight'ı ben.
Nerede mikser?
Fuck off.
Burada. Hadi bakayım.
Mikser burada. Hayatını kaybetti.
Daha. Merhaba. Harbi.
Mikser?
Baksana.
Mikser!
Ölüyordum orada.
Mikser!
İki izle. <laughs> Dayak yedim orada.
Kanka. Hayır, hayır, örümcek. Arkadaşlar.
<laughs>
Staminam kalmadı. Arkadaşım öldü. Arkadaşım öldü. Hayır yapma. Ne olur. Hayır. Hayır. Mikser kafa şu an olmaz adamı.
Bu arada sen orada örümcek de gördün.
Evet, örümcek var.
Hayır.
Ya bu ne saçma video ya. 1800 izlendi bu arada ilk güne.
<laughs>
Hadi bakayım. O zaman gel dans edelim.
Kanka bir şey diyeceğim.
Le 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 le. Tamam biz yatıp gelelim ama montaj. Gel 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 gel. Atlıyoruz buradan, uyuyacağız. Geri. Oğlum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oğlum oğlum yapma. Arkadaşım birazcık sakat olduğu için arkadaşlar böyle şeyler yapabiliyor.
Yo, sensin lan sakat daha çok.
Şimdi bak 200 ne 277 paramız. Vallahi bak hepsiyle giderim konfeti alırım bak. Yapma, hepsiyle giderim konfeti alırım. Tıkladım tıkladım.
Hayır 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 hayır.
Adam olacağım. Medikal var. Oğlum bir yapma be.
<laughs>
Ağlayacağım ya. Reporter mikrofonu olsun.
Üzerine çıkmayı özlemişim. Üzerine çıkmayı özlemişim.
Mikrofon olsun.
<laughs> Üzerine harbi çıkmayı özlemişim he.
Oğlum yapma lütfen, yapma lütfen yapma. Clipper alalım.
<laughs>
Ya oğlum. Kaşınma ya. Şimdi aldık bunları.
Hayır, basketbol oynayacağım.
Drums. Dunk. Uy. Şu benimdir hoca. Yoga öğrendim. Hadi bakayım. Pozumu gördün mü? Al şunu. Al şunu. Şunu al. Fakir el frenini bana ver, şunu al. Şunu al. Şunu al. Heh, gel.
Fiziksiz oyun, ben çıkıyorum fiziksiz oyun.
Neden? Ne alaka?
Önünde duruyorum hala şey basıyor bak.
Gel, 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 gel.
Önündeyim ben.
Gel şuraya.
<laughs> Ne?
Sakat, gel şuraya. Mikrofonu al eline. Aha ne geldik mekana. Arkadaşlar dalgalar bizi buraya vurdu. Yardım edin. <laughs> Şimdi come over, come over yok mu hoca? Amcam yok mu burada? Yaratık bulunca o zaman kaydı açak. Bu kadar sakat bir arkadaş görmedim öyle.
Hala orada.
Bilgisayarı. Bu arada arkadaşlar yandan ben Mehmet'in şeyine bakıyorum. Yandan Mehmet'in bilgisayarın sıcaklığına bakıyorum. Orada görev yöneticisinden yayın açtı adam. Ona bakıyorum. Kendiminkine bakmıyorum ya. Kendiminkine bakacağım ulan. Nerede benimki? Siz görmüyorsanız umurumda mı?
Beyin. Beyin. Beyin.
Evet.
Kankamın beyni.
Ya dediğine bak ya. <laughs> Beyni zaten küçük, bir de bunu diyor bana. <laughs> Allah'ım ya. Ya yok böyle bir beyin ya.
Arkadaşlar, elime domuz attı.
<laughs> Az önce bir bağırmış. Reklam yapıyorum. Windows 10 o kadar reklam. Biz neden köpek kulübesinde doğuyoruz ya? Allah'ım. Bu arada oyuna galiba Brawl Stars'a gönderme var. Baksanıza şu eksi.
Bir yaratık yok ki ya oyunda. Hiç yaratık bile spamlanmıyor.
Harbi ya, sadece örümcek vardı. Çok kötü. Of.
Abi ben neyim ya?
Of. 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 O zaman en iyi koltuğu da ben kaparım. En iyi koltuğu da ben kaparım. En iyi koltuğu da ben kaparım.
Dur ya, şarjını dolduracağım şimdi.
Kudur, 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 kudur.
Şunu.
Hadi geç ya.
Harbi. Evet bir
Arkadaşlar bizi bu dalgalar bir yere vurdu. Şimdi şurada bir tane mekan var, oraya gideceğiz.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar dalgalar bizi buraya vurdu. Yardım edin. <laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar, arkadaşlar ölüyoruz. Ölüyoruz.
Arkadaşlar kaç, kaç.
Ölüyoruz. Ölüyoruz.
Beni buraya sıkıştırdı, yardım et. Hayır, hayır, kaçıyorum.
Kanka. Hayır.
Kaçtım.
Kaç kaç kaç, buraya gel. Kanka. Gel. Gel. Zıpla zıpla zıpla.
Kıramadım.
Kanka geliyor. Geliyor.
Nerede? Orada.
Orada. Orada.
Orada pislik herif.
Orada.
Aa! Hayır, ölmeyeceğim.
Kamerayı bana at. Kamerayı bana at. Kamerayı bana at.
Atma. Ölüyorum.
Arkadaşım öldü. Arkadaşım. Arkadaşım öldü. Arkadaşlar şu an kaçıyorum. Arkadaşımı fufinklediler.
<laughs> Fikri.
Hala orada. Beyin. Beyin.
Ha, bu oyuna beyin eklenmiş.
Beyin. Kankamın beyin. Arkadaşlar çıkışa gidiyorum. Çünkü hiçbir yaratık kalmadı burada. Arkadaşım ölüsü hala orada. Görüyorsunuz.
Allah'ım ya. Allahu Ekber.
Arkadaşlar evime döndüm.
Oğlum sesin korkutucu. Ah be, 100 görüntülenme.
Oha!
Düşünsene onda yapamıyormuşuz.
Lan biz nice aldık, nice aldık, nice, nice.
Harbi nice tapice hoca bu. Nice tapice.
Nice aldık, nice.
Dur sessiz ol be, arkadaşlara su ASMR yapacağım. Hatta senin sesini mi kapayım, ne yapayım? Ses sesini kapayacağım 2 dakika.
Nice.
Su ASMR. Ama biz ASMR'cı değiliz hoca. Biz... Şimdi bunu ayarlamak var. Hı. Ya yat yatağına beta ya. Yatmazsan GAY'sin.
<laughs> Hayır.
Kanka olduğun yerde dur bir. English or Spanish?
Gay.
Arkadaşlara göstermek için yaptım. Tam bitti Turkish hoca. Hoca Turkish hoca.
Gaysin, gaysin.
Hoca Turkish. Turkish. Turkish ori. Şimdi alacak hiçbir şey yok, o zaman konfeti alalım, mantıklı. <laughs> Astronot. 3, 2, 1. Arkadaşlar sizin için Ay'a geldik ve buradaki kayanın altına gireceğiz. Burada çok gizli bir mekan var değil mi?
Ve burada da bir tane uzaylı var. Uzaylı, uzaylı.
Uzaylı mı? Astronot. Allah'ım ya. Bu arada gerçek videonun süresi kaç olmuş?
Ananı.
Allahu Ekber. Gelin.
Fuck up, fuck up, fuck up, fuck up.
Arkadaşlar bizi buraya götürdüler.
Eşek.
<laughs> Ne oluyor sesin oğlum ya? Arada sesim <clears throat> filan oluyor böyle. Çok komik oluyor.
Eşek.
Yok olmadı bu. Aa dur, çok iyi şaka yapacağım.
Eşek.
Tezgah lan bu.
31 çekmek öyle kolay mı sandın?
Ya oğlum. Ya ne?
Kolay.
Ya sus ya. Ya sus ya.
<laughs>
Allah'ım ya.
Kanka kamerayı bunu bana ver.
Merak.
Bak harbi bana ver.
Hayır, vermiyorum.
Ben çok iyi bir video çıkaracaktım.
Aşağı inelim mi?
Altıma sıçtım ya.
Oo. Oh man.
Gel lan buraya, kaçma kaçma kaçma. Kaçma, basacağım butona, kaçma.
Oh man. Ona bas, bas lan.
Kaçma, basacağım.
Bassana ona, bas.
Yok, basmıyorum.
Öldürüyor mu?
Ölürüm ölürüm. Evet, öldürüyor.
E tamam, o zaman boş ver. Gel. Aşağı atlayalım.
Zorla tacizci sal beni.
Zıppi. Aa! Aa! Kanka gel gel, ben kendi başıma gitmem burada.
Aha.
Oo, oo, bu ne? Bu ne?
Evet arkadaşlar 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 ölüyorum.
Bu ne?
Evet, görüyorsunuz ölmek nasılmış.
Aa, fırlattı seni. Bu ne? Öleceğim. Aa, kanka gel.
Arkadaşlar ölmek nasıl görüyorsunuz?
Gidelim, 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 boş ver.
Ölmek nasıl görüyorsunuz?
Gidelim arkadaşlar.
Ölmek nasıl görüyorsunuz? Kanka on flashlight'ımı ya da kaç sen. Sen kaç. Koş.
Aa.
Hayatını kurtar.
Sen de gel arkamdan.
Hayır, tırman tırman. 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 Tırman.
Ah.
Kanka.
Ah, sosis oldum burada, yardım et.
Tırman. Sesime gel, buraya tırman.
Neredesin?
Buraya tırman.
Oraya nasıl tırmanayım?
Kapat kamerayı da. Çık çık çık. Space yap. Oğlum sen nasıl bir maymunsun? Çık şuraya. Kalitesiz maymun. Ha.
Ah.
Oh.
Oğlum.